yirmi üç ile yirmi altı Şubat Boğa Burcu Analizi. Kararlılık, çekicilik ve büyük fırsatlar kapıda. Boğa burçları için yirmi üç ila yirmi altı Şubat, hayatlarını daha sağlam temeller üzerine kurmaları için harika bir dönem olacak. Hem iş hem de aşk hayatında büyük gelişmeler sizi bekliyor. Kararlılığınızın test edileceği bu süreçte içgüdülerinize güvenmek ve ani kararlar vermekten kaçınmak çok önemli. Unutmayın, boğalar sabırlı ve stratejik hareket etmeyi sever. Bu nedenle aceleci davranmadan önünüze gelen fırsatları mantıklı bir şekilde değerlendirmelisiniz. Bugünlerde çevrenizdekiler size daha fazla hayranlık duyabilir. Bunun nedeni boğa burçlarının doğuştan gelen çekiciliği ve kendine güvenen duruşu. Sizin yanınızda insanlar kendini rahat hisseder ve sizinle vakit geçirmekten keyif alır. Özellikle yirmi dört ve yirmi beş Şubat sosyal hayatınızın hareketleneceği günler olabilir. Boğa burcu kadını, güçlü, çekici ve sadık. Boğa kadını güzelliği ve zarafetiyle her ortamda dikkat çeker. Onun doğal bir çekiciliği vardır ve bunu yapay çabalarla değil, tamamen kendiliğinden yansıtır. Aşk hayatında sadık, güvenilir ve derin duygulara sahiptir. Eğer bir boğa kadınıyla birlikteyseniz onun güvenini kazanmak çok önemlidir. Çünkü bir kez kırıldığında toparlanması zaman alır. Bu dönemde boğa kadınları içgüdülerine güvenerek önemli kararlar alabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle daha derin ve anlamlı konuşmalar yapabilirsiniz. Yalnızsanız yirmi beş Şubat romantik fırsatlar açısından oldukça güçlü bir gün olacak. Yeni bir aşka yelken açabilir veya sizi uzun süredir beğenen birinin ilgisini fark edebilirsiniz. Finansal konulara gelince boğa kadını maddi güvenliği sever ve parasını dikkatli yönetir. Ancak bu dönemde biraz fazla harcama yapmaya eğilimli olabilirsiniz. Özellikle lüks eşyalar, kıyafetler veya dekorasyon ürünlerine olan ilginiz artabilir. Harcamalarınızı dengede tutarsanız uzun vadede daha rahat edersiniz. Boğa kadınının güçlü yönleri: çekici ve karizmatik, sadık ve güvenilir, huzur veren bir enerjisi var, estetik anlayışı çok güçlü. Finansal konularda dikkatli. Boğa kadınının zayıf yönleri: fazla inatçı olabilir, değişime direnç gösterebilir, bazen fazla sahiplenici olabilir. Boğa burcu erkeği karizmatik, güçlü ve koruyucu. Boğa erkeği kararlılığı ve güven veren duruşuyla çevresindekilere huzur veren bir yapıya sahiptir. Aşkta ve ilişkilerde sadakat onun için en önemli şeylerden biridir. Sevdiği kişiyi sahiplenir ve ona tüm kalbiyle bağlanır.
Ancak eğer bir boğa erkeğinin güvenini kaybederseniz onu geri kazanmak hiç kolay değildir. Bu dönemde boğa erkekleri için kariyer ve finansal fırsatlar ön planda olacak. yirmi üç ile yirmi altı Şubat tarihleri arasında iş hayatınızda önemli gelişmeler olabilir. Eğer yeni bir projeye başlamak istiyorsanız özellikle yirmi dört Şubat tam anlamıyla bir kazanma günü olacak. Üzerinde çalıştığınız projelerden olumlu geri dönüşler alabilirsiniz. Aşk hayatında ise boğa erkekleri doğal çekicilikleriyle ilgi odağı olacaklar. Kadınlar, boğa erkeğinin kararlı ve güçlü duruşundan etkilenirler. Eğer bir ilişkiniz varsa bu dönemde partnerinize daha fazla ilgi göstermeniz gerekebilir. Çünkü bazı şeyleri fazla ciddiye alıp işlere çok odaklanabilirsiniz. Eğer yalnızsanız yirmi beş ve yirmi altı Şubat yeni birinin hayatınıza girmesi için ideal günler. Boğa erkeğinin güçlü yönleri. Karizmatik ve güçlü bir duruşu var. Sabırlı ve güvenilir. Maddi konularda başarılı. Sevdiklerine karşı koruyucu ve sahiplenici. Aşk hayatında sadık ve romantik. Boğa erkeğinin zayıf yönleri. Fazla inatçı olabilir. Zor değişir ve yeniliklere kapalı olabilir. Duygularını bazen içine atabilir. Boğa burcu için yirmi üç ila yirmi altı Şubat şanslı günler. yirmi dört Şubat. Maddi kazançlar açısından şanslı bir gün. İş hayatınızda beklediğiniz fırsatlar kapınızı çalabilir. yirmi beş Şubat, aşk ve ilişkiler konusunda çok güçlü bir gün. Yeni bir ilişkiye adım atabilir veya var olan ilişkinizi daha sağlam bir hale getirebilirsiniz. yirmi altı Şubat, yaratıcılığınızın zirvede olduğu bir gün. Bu günü iş, sanat veya kişisel projeleriniz için değerlendirin. Tavsiyeler. İnatçılığınızı bir kenara bırakın ve esnek olun. Yeni fırsatları kaçırmayın. Sosyal çevrenizi genişletin. Yeni insanlarla tanışmaktan çekinmeyin. Harcamalarınıza dikkat edin. Gereksiz lüks alışverişlerden kaçının. Sezgilerinize güvenin. Çünkü bu dönemde iç sesiniz sizi doğru yönlendirecek. Güç sizde. Boğa burçları için yirmi üç ila yirmi altı Şubat değişim, büyüme ve fırsatlarla dolu bir dönem olacak. Kararlı yapınız ve güçlü duruşunuz sayesinde hayatınızda önemli adımlar atabilirsiniz. Aşk, iş, finans ve kişisel gelişim açısından şanslı bir haftaya giriyorsunuz. Önünüze çıkan fırsatları değerlendirin ve bu dönemi en iyi şekilde kullanın.